Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş Haziran ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacağız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi e, bu ayki videoyu çekerken e, bayağı bir heyecanlıyım. Neden derseniz çünkü birçoğumuza e, sanki yeni bir hayat, yeni bir döngü, yeni bir başlangıç e, sanki armağan edecekmiş gibi hayat bize. Geçen Mayıs ayında e, fragman demiştim. Ne yaşadıysanız yaşadığınız şeyler aslında bu Haziran ayın fragmanıydı. Şimdi ise film başlıyor diyoruz. Bakalım hangi filmleri çevireceğiz, hangi e, filmde başrol biz olacağız. Kartlarımız bizlere minik bir öngörüde bulunsunlar diyorum. Ve en doğru bilgiye ulaşmamızı niyet ederek kartlarımızı seçiyorum. Bakar mısınız, dünyamızı değiştirecek yeni bir hayat dedim, dünya kartı çıktı. Yani kartların enerjileri o kadar güzel ki yeni bir hayata başlayacaksın diyor bu dünya kartımız. Kimisinin evlilik, kimisi yeni bir işe başlamak, yeni bir gelir kapısı, yeni, yeni bir ekmek kapısı, anlaşmalar. Yani hayatımızda artık bir şeye, yeni bir hayata adım atacağımız demek oluyor. Ki kartımızda o kadar güzel denk geldi ki yani isteyerek çeksem bu kadar olmazdı. Ve bakar mısınız, ilahi elin yardımıyla bu hayat yeni bir e, hikayeyi bizlere sanki hediye ediyormuş gibi hissettim. Bakın bir de yolculuğumuz var, görüyorsunuz. Araba kartı ve yıldız kartı, hep de <laughs> büyük arkana kartları çıktı. <laughs> Yine büyük arkana kartları peş peşe, bakar mısınız? Yani dört tane büyük arkananın üst üste gelmesi ve ilahi bir elin bize yardım etmesi. Demek ki büyük bir olay, büyük bir hikaye yaşayacağız ve dünyamızda büyük bir değişiklik yaşayabiliriz. Daha ben e, hemen koç enerjisinde, ay burcumda koç olunca hemen koç <laughs> enerjisinde söyledim, dayanamadım bir şeylere ama önceden kartları söylüyordum. Bu ay bu kadar sabırsızız işte sevgili <laughs> koçlar. Şimdi değnek yedilisi söyledim mi? Dünya kartı, kupa ası, araba kartı, yıldız kartı, güneş kartı ve değnek yedilisi ve değnek ası.
Ve yine bir büyük arkana kartı İmparatoriçe, Kupa Şövalyesi. O kadar güzel kartlar çıktı ki ve Kupa Üçlüsü. Yani ben bilerek seçmek istesem bu kadar güzel kartları seçemezdim. Şimdi sevgili koçlar, kartlarımızı bir düzenleyelim. Düzgün düzgün. Sonra konuşmamıza, anlatmamıza başlayalım. Evet, şimdi sevgili koçlar, o kadar güzel bir e, Haziran ayı yaşayacağız ki böyle sanki gümbür gümbür geliyor adeta. Bakın yani hayat yolculuğunda çıktığımız bu hayat yolculuğu. Mayıs ayında neye niyetlendiysek, bakın geçen ayki videomu izlemeyi unutmayın. O kadar güzel bir şey yaşayacaktık ki işte bu Mayıs, e, Haziran ayında da e, böyle gümbür gümbür bir sanki ay bizi bekliyor. Hem de ilahi sistemin bize destek olması, bizi iteklemesi, bize yardım etmesi, belki de bize yardım edilecek birilerini vesile kılması da olabilir. Burada dünya kartıyla dört dörtlük bir yaşantıya sanki layık görülmüşüz yaptığımız işlere. Hani oturduğumuz yerde hiçbir kimse bir şey kazanamaz biliyorsunuz sevgili koçlar. Ee, <laughs> baya baya da bir heyecanlandım. O kadar güzel kartlar ki şimdi ben ne anlatacağımı bilemiyorum. Hani burada bir şeylere başlattıysak, bir şeyleri e, Mayıs ayında bir şeyleri e, oldurmaya, oluşturmaya çalıştıysak, bir şeyleri yapmaya, bir şeyleri sonlandırmaya başladıysak işte bu e, Haziran ayı hayatımızın değişikliğe doğru gittiğini göreceğiz. Belki ilişkilerimizde, belki eğitim hayatımızda, belki kariyerimizde, belki ilişkilerimizde, evliliğimizde, belki bekarız, evliliğe doğru gidiyoruz. Belki evliliği, evliyiz, evliliğimizi düzeltiyoruz. Ee, belki de evliliğimizde yolu gitmeyen bir şey varsa artık bazılarımız için e, hani memnun kalmadığı ve kurtulmak istediğimiz evlilikler de vardır. İşte oradan da bir kurtuluş olabilir. Kurtuluş olarak görenleriniz varsa ayrılığı tabii ki. Ee, işte burada Rabbimizin yardımı, ilahi sistemin el değmesiyle hayatımızın yolculuğuna zaten hazırlanmışız. Bakın araba kartıyla zaten hazırlanmışız. Ee, önümüz aydınlık bir şekilde yıldız kartı ve güneş kartı yan yana gelmiş. O kadar aydınlık ki yolumuz. Artık o çıktığımız yolda kendimizi parlatacağımız, büyüteceğimiz ve böyle dört dörtlük bir hayatın, yaşantının bizleri bulacağı gözüküyor. Her neyle uğraştıysak sevgili koçlar. Şimdi içimizdeki çocuk kıpır kıpır. Belki bazılarımız da çocuklarımız için bir, e, bir şeyler yapmışızdır ya da yapıyoruzdur. İşte çocuklarımızın geleceği, çocuklarımızın belki evliliği, belki çocuklarımızın eğitimiyle ilgili bir aydınlanma. Burada hayatımızın aydınlanmaya gittiği, Ve yoluna girdiği gözüküyor. Hani yoluna giremeyen hangi e, aksaklıklar varsa, bir aksaklık olmuştur, bir aksilik olmuştur, bir türlü bir şeyleri toparlayamamışızdır. Hani bir türlü çocuklarımız evlenememiştir belki. Ya da bir türlü eğitime başlayamamıştır. Belki biz bir türlü, hani beni izleyen yaş kitlesine göre belki daha evli değilsinizdir de beni o şekilde izliyorsanız belki bir türlü eğitimi alamadınız. Veya da bir türlü evlenemiyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle bir türlü bir şeyleri denkleştiremediniz. İşte bu ay aydınlığa giden yol sevgili izleyicilerim. Şimdi film başlıyor diyebiliriz. Kısacası hayatımızın filmi. Ve başrolde kim var? Tabii ki biz varız. Kendi filmimizi kendimiz yapacağımız gibi yalnız ilahi sistem de bize destek sağlayacak, unutmayalım. Bakın İmparatoriçe kartı çıkmış. O kadar ışığımızı parlatacağız ki her neyle uğraşıyorsak çok çok mücadele vermişiz. Şu değnek yedilisiyle o kadar böyle git, git gellerde kalmışız ki. Yani e, olmayacak bu. Yapamayacağız. Bir türlü e, sonu yok bunun. E, başlayacağım, olmuyor. Ya da niyet aldım, yapamıyorum. Heyecanlanıyorum, tam bitecek diyorum, bitmiyor. İşte bakın o mücadelenizle nasıl güzel kendinizi imparatoriçeye çeviriyorsunuz. Şimdi erkek izleyicilerim, ben de imparatoriçe mi olacağım? Hayır sevgili izleyicilerim. Erkek izleyicilerim, imparatoriçe değil de yani burada kendinizi parlatacağınız, bolluk bereket enerjisinde olacağınız, kendinizi büyüteceğiniz bir şeylere başlayacaksınız. Her neye başlıyorsanız, niyetlendiyseniz e, çoğaltıyorsunuz, büyütüyorsunuz, bereketleniyor. E, yani burada sınırsız bir bolluk bereketin geldiğini göreceksiniz adeta. Ve size bu bir teklifle gelinebilir. Size gelen teklif sizin kazanç kapılarınızı artırabilir. Belki bu zamana kadar kendinizi geliştirmişsinizdir. İşte şimdi vakti gelmiştir. Ne zaman, hangi yönde kendinizi geliştirdiyseniz size bir iş teklifi gelebilir. Veya da kendinizi geliştirdiniz diyorum ama şimdi belki evlilik için kendinizi artık hazırlamışsınızdır, hazır hissediyorsunuzdur. Erkek olun, kadın olun fark etmeksizin size bir teklif gelebilir, evlilik teklifi. Ama böyle çünkü yeni bir dünya var. Hani evlilik gözüküyor. Bir de burada zaten e, kupa üçlüsü, söz, yüzük, nişandan da bahseder. Böyle yeni bir kutlama, belki de iş kutlamasıdır tabii ki. Hani sadece evlilik diye, diyemeyiz ama araba kartı çıktığı için ev, yuva, aileyle ilgili konularda bir aydınlanma, bir parlama ya da kariyerde bir parlama. Yani burada can alıcı noktalarda parlama göreceğiz. Bu e, Haziran ayı bize muhteşem gibi gözüküyor. Şimdi güzel bir haberleşme var. O haberleşmeden sonra öyle güzel e, konuşma gerçekleştireceksiniz ki o konuşmadan sonra zaten bir zafer ilan ediyorsunuz. Bir şeyleri kutlama, bir şeyleri başarma, bir şeylerde görünür olma. Belki bir sunum yapacaksınız. O kadar böyle konuşmayla ilgilidir tabii ki. O kadar güzel bir konuşmacı olacaksınız ki herkes sizi gıptayla izleyecek gibi gözüküyor. E, bu e, Bu ay baya baya bir şansımızın yaver gideceği. Umarım hepimiz değerlendiririz. Hani fırsatlar hep vardır fakat bizler bazen ya gözümüzden kaçırırız ya ruh halimiz iyi değildir. Ya belki de bulunduğumuz durumlar, şartlar belki müsait değildir, fark edemeyiz. Hani kafamız karışıktır, bir şeylerle uğraşacağızdır. Belki bu fırsatları kaçırıyoruzdur ama bu sefer sanki kaçırmamaya çalışacaksınız gibi gözüküyor. Çok mücadele etmişsiniz. Hani o mücadelenin mutlaka ufacık ayrıntıya kadar dikkat ettiğiniz gözüküyor. Bir şeyleri başlamaya o kadar niyetlisiniz, heveslisiniz ki ve zaten kendinizi hazırladınız ve dengede olduğunuz gözüküyor. Ee, her neyse bu dileğiniz, bir de dileğiniz gerçekleşecek. Bu Haziran ayında dileğiniz gerçekleşiyor veya bir gizli saklı bir şey varsa öğrenmek istediğiniz, onları öğrenme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü güneş kartı çıkmış, karanlığı aydınlığa, sırları aydınlığa, her şeyi ortaya dökeceği gözüküyor. Yani bomba gibi dolu dolu bir ay sevgili ko- sevgili <laughs> koç burçları. Burada bir de sanki e, hani güzelleşeceğiz gibi gözüküyor. Estetik olabiliriz bazılarımız. Estetik tazeleyebiliriz. Hani dolgu gibi tazeleniyor ya arada sırada. İşte bu e, değişikliği yapabiliriz. Bir de Haziran ayı artık yaz geliyor. Saç rengimizi değiştirebiliriz. Saç sakal rengimiz ya da saç, saç sakal imaj değişikliği. Ee, burada e, belki fiziki değişiklikler yapabiliriz. Ee, spor yapabiliriz, diyet yapabiliriz. Ee, sağlıkla ilgili hani kendi görüntümüzle ilgili bir güzelleşmeye doğru gideceğimiz ve bunu da başaracağımız gözüküyor. Kimimiz böyle e, hani diyet olarak beslenmemize çok çok dikkat edebiliriz. Daha az, daha çok ya da uykumuza dikkat edebiliriz. Yani burada o kadar çok dikkat edeceğiz ki sağlık konusunda çok büyük bir fiziki değişiklik gözükecek gibi. Yani herkesin dikkatini çekeceğiz burada. Nasıl başardın diyebilirler. Hatta tiyolar da isteyebilirler sizden. O kadar göze çarpacağız sevgili koçlar. Şimdi bazılarınız tedavi olmak istiyorsanız bebekle ilgili. Çünkü burada çok fazla çocuk çıkmış. Ee, hani evlisinizdir ama uzun zamandır bir e, tedavi de oluyorsunuzdur belki. E, bir türlü sonuç alamamışsınızdır. İşte bu Haziran ayında bazılarınızın sonuç alacak gibi gözüküyor. Güzel, olumlu sonuçlar alabilirsiniz. E, bir bebek haberi alabilirsiniz. Hem de böyle e, nasıl desem işte buradaki dünyanızın değişeceği de bazılarınızın bebekle birlikte belki geniş bir aile olacaksınız artık. Bir bebeğin haberiyle. Belki sizin değildir. Hani yaşınız değiştiyse bu kolektif bir açılım sevgili izleyicilerim. Kendiniz hikayenize göre alabilirsiniz. Bu siz değilseniz hani bebek sahibi olacak çocuğunuzdur, torununuzdur, e, çocuklarınızın ya da yakın akrabalarınızın çocuk haberini de alabilirsiniz tabii ki. Şimdi burada bazılarınızın annesinin rahatsızlığı varsa anne, anneniz, ablanız ya da anne gibi gördüğünüz birisinin de sağlığının iyileştiği doğru, hani iyileşmeye doğru gittiğini de görebilirsiniz.
Bir de bakacak olursam bu kadar gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kısacası Haziran ayı bomba gibi olacak ve de böyle suratımızdan gülücükler eksik olmayacak gibi sanki bu ağzımız kulaklarımızda gezeceğimiz bir ay gözüküyor sevgili e, koçlar. <laughs> Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Burada böyle e, hani ilişkiler ya da iş anlaşması, iş görüşmesi yapacağımız kişiler, böyle hayatımızı değiştirecek insanların katkıda bulunacakların bulunacağı insanlar. Ee, burada Aslan Burcu'ndan destek alabilirsiniz. Kova Burcu'ndan destek alabilirsiniz. Terazi, Yengeç ve de Boğa burçları sizin e, hayatınızı değiştirmenize sanki büyük katkıda bulunacak gibi gözüküyor. Bu burçları da veremeden geçmek istemedim. Şimdi gelelim artık bilinçaltınız ne söylüyormuş bakalım. Evet, bilinçaltımız ne yapmaya çalışacak bu ay bizlere, ne söyleyecek, ne yapmaya çalışacak veya ne kurmaya çalışıyor bir bakalım. Ertelemek. Sanki böyle bir şeyleri ertelediğinizi mi düşünüyorsunuz? Kartların hepsini almak istiyorum, ondan sonra söyleyeceğim. Direnmek, mutluluk ve merak çıkmış. Evet sevgili koçlar, burada e, ertelemek, direnmek, mutluluk ve merak çıkmış. Burada sanki böyle mutluluğu ertelediğimiz gözüküyor. Bir şeylere direndiğimiz gözüküyor. Yani merak da ediyorsunuz aslında. Birisini merak ediyorsunuz. O kişiyle de mutlu olmak istiyorsunuz adeta. Hani bilinçaltınızda kimse ya belki bir şeyi, bir hikayeyi, bir olayı merak ediyoruz. Ya da böyle mutlu olmak istediğimiz biri vardır hayatımızda aldığımız veya da hani gözümüz birindedir, stokluyoruzdur sürekli. Onunla belki bir hayat kurmak. Çünkü burada dünya da dünya kartı da çıkmıştı. Ee, bir evlenmek belki gerçekten de ciddi anlamda hoşunuza giden birisi vardır. Sürekli gözü, gözünüz üzerinde olabilir. Bilinçaltınızda hani direniyorsunuzdur. O kişiyle ben mutlu olabilirim aslında ama neyse zamanı gelince e, koşullar ve şartlar uygun olduğu zaman mutlaka o kişiyle e, görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum dediğiniz e, bir bilinçaltınız var. Hani düşündüğünüz zaman Şimdilik hani ertelemek zorundayım. E, ama gözünüzde alamıyorsunuz bu kişiden <laughs> sevgili koçlar. Yalnız burada tek istediğiniz şey e, o kişiyle sanki mutlu olacağınızı hissediyorsunuz. E, hani burada duygularınızı kabartan, e, geçmişi sanki böyle o kişiyi görünce geçmişi düşünüyorsunuz. Geçmişteki çocukluğunuz belki, geçmişteki anılarınız depreşiyor. Belki geçmişteki birisidir. Geçmişte tanıdığınız bir ilişkiniz olabilir. O kişiyi belki sosyal medyadan stokluyorsunuz. Gördükçe böyle eski anılarınız canlanıyor olabilir. Ama şimdi biraz yazmamak için veya konuşmamak için direniyorsunuz. Biraz erteliyorsunuz gibi gözüküyor. Ama vakti geldiği zaman şimdilik bilgi topladığınız ve zamanı geldiği zaman konuşabilirsiniz gibi gözüküyor burada. Çünkü o kişiyle mutlu olacağınıza çok inanıyorsunuz. Böyle bir şey varsa altı yorumlarda bekliyorum. Bakalım duygularınız bu hafta neler olacakmış. Bu hafta dedim, pardon, bu ay haftalıklara alışınca, ayda bir tane çekim yapınca hemen haftalığa gitti dilim. Evet, kartlara konsantre olunca bilinçsizce böyle bazen kelimeler çıkabiliyor ağzımızdan. Yeterince karıştırdığımı düşünüyorum. Bakalım bu ay duygularımızda neler olacak? Hmm, telafi çıktı. Hayat ağacı, yalan ve mukadderat. Evet sevgili koçlar, şimdi burada sanki e, ya birinden özür dilemek istiyorsunuz ya da gelsin benden özür dilesin diyor olabilirsiniz birisi. Hani gönlümü almasını istiyorum dediğiniz biri olabilir hayatınızda. Sanki böyle ama e, hayatınızda çok büyük yer eden birisi. Bu kişi ailenizden birisi olabilir. Çünkü e, hani hayat ağacı çıkmış. Burada köklü sağlam ilişkiler, uzun vadeli ilişkiler. Keşke gelse de artık benden özür diliyor, dilese de e, hani yeniden barışsak dediğiniz olabilir. Ya da küslük istemediğiniz için olabilir. Burada belki e, orada bir yalan olabilir. Ya da yalan olduğunuzu düşünebilirsiniz. E, ya da başkalarının yalanını yakalamış olabilirsiniz. İşte burada yalan da olsa Hani yalan söylediğini bilsem de öğrensem de yine de barışmak istiyorum diyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Belki siz barışmak istemiyorsunuzdur da hani tam tersi de olabilir. Birisi gelip sizden yalan söylediği için özür dileyebilir. Ee, dediğim gibi köklü ailelerden gelen, yani e, kuzenleriniz olabilir ya da aile gibi gördüğünüz hani çocukluk arkadaşınız da olabilir bu. Küçüklükten beri beraber büyümüşsünüzdür. Kopamıyorsunuzdur. Kopamadığınız, ayrılamayacağınız biri sanki bu kişi. Gelip özür dilemek istiyor. Her şeyi yeniden telafi etmek istiyor. Kırıldığı kalbi yeniden onarmak istiyor. Burada hani ilişkinizin sarsılmasını istemiyor. O yalanı sanki e, size nasıl yalan söylediğini ya da neden olduğunu söyleyebilir. Burada başka bir şey var sanki de bunu e, hani yalanı söylemek zorundaydım gibi ya da seni kırmamak için derken daha çok kırdığımı fark edemedim diyebilir. E, yalnız burada kadersel bir etki var sevgili izleyicilerim. Hani burada neye karar verecekseniz, barışmak mı, affetmek mi, yoksa burada yalan söylediği için tamamıyla hayatınızdan çıkarmak mı? Bu size kalmış tabii ki ama ne yaşayacaksanız kadersel etkilerde olduğunuzu unutmayın. Çünkü burada mukadderat çıkmış. Bir şeyin zamanı gelmiş. Ya hayatınızda bir şeyin sağlamlaşması ya da tamamıyla hayatınızdan kopması gerekiyor. Bu verdiğiniz karar ile sevgili koçlar. Evet, şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım gündemleriniz ne olacak bu Haziran ayında. Şunu almak istedim. Ne gelmiş? Su uşağı. Evet, iş konusunda bize hangi kartı verecek dedim. Su uşağı çıktı. Şimdi size güzel güzel bomba gibi bir teklif geliyor gibi sanki sevgili izleyicilerim. Bakar mısınız? Su uşağı ve su yedilisi. Bir şeyin ödülü geliyor sevgili izleyicilerim. Size dedim yani bu ay harika bir ay. Bizi böyle itekleyecek bir ay. Neyi başlattıysak Mayıs ayında, Haziran ayı bize bomba gibi olacaktı. Evet, bu da öyle bir ay gözüküyor sevgili koçlar. Bakın su uşağı, su yedilisi ve hava yedilisi. İki tane yedi yedi gelmiş. Yedi enerjileri de var burada. Bir de burada değnek yedilisi de vardı. Bakın yani e, yedi enerjisindeyiz. Böyle mucizeleri hayatımıza çekeceğimiz şanslı bir zamandayız. Zaten şansımız vardı. E, bu şans bize mutluluk getirecek. Hani öyle böyle mutluluk değil, ağzımız kulaklarımıza böyle yayılacağı bir şekilde çok sevinçli olacağımız bir haberlerle geliyor. Yani bu e, kimisi belki eski evliliğine tekrar devam edebilir. Hani kopamadığınız bir evlilik vardır, inişli çıkışlıdır ya da ayrılmaya ayrılmak istiyorsunuzdur. Siz belki ayrılmak istemiyorsunuzdur da bir şeyler, birileri girmiştir araya. Çünkü burada yalanlar vardı, telafi de vardı farkındaysanız. Yani e, aileden biriydi. Belki bu bir ilişki, belki de hani işle ilgili bir konudur. E, hem ailenizle yaptığınız bir iştir belki. E, burada bir yalanlar oluşmuştur. Yani burada sanki e, kurnaz insanların sizin hayatınızda e, iş konusunda da bozduğu gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kıskançlığın var olduğu gözüküyor. İşte bu kıskançlığın bu ay ortadan yok olacağı, bir kadersel olarak artık bir şeylerin düzene girdiği, kafa karışıklığınızın bittiği, artık ödül toplama zamanı. İşleriniz böyle bozan biri varsa, e, hani işlerinizi bozuyordur birileri veya da ihanet ediyordur, arkadan iş çeviriyordur. Sizin işleriniz yoluna gitmiyordur. Şimdi onların bittiği gözüküyor. Yani burada bir şeyler sanki bile isteye bir şeyler hani e, sizin bir iş teklifi gelecektir, engelleniliyordur. Ya da ortaklık teklifi için gelmek isteniliyordur. E, kötüleniyor olabilirsiniz. Arkanızdan çünkü hani o iş yapamaz ya da e, bu iş yaptığı iş verimli olmaz. E, hani böyle bir şeyler çok yakınınız tarafından sanki iş konusunda da böyle birileri aranıza girmiş. İlişkide de aynı, işte de aynı. Yani burada e, bunların hepsinin bitmesi ve hediyelerinizi almanız sizin belinizi doğrultacak ve e, hani öyle güzel bir mutlu olacaksınız ki e, hafifleyeceksiniz. Hani ortada neyin sorun olduğunu bulmak sizi hafifletecek. O kadar sizi mutlu edecek güzel gelişmeler sizi bekliyor sevgili koçlar. Yani hayatınızın güzelleştiği, hayatınızın aydınlandığı ve e, yükselişe geçtiğimiz bir Haziran ayı bizi bekliyor. Zirveler bizim, bu ay kimseye bırakmıyoruz sevgili koçlar. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ve bu açılımı beğendiyseniz aldım kabul ettim diye yazmayı ihmal etmiyorsunuz. Anlaştık mı? Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.